Odine Teknoloji halka arz ediliyor. Alper Tunga e, Burak C E O'su bizimle birlikte. E, merhaba Alper Tunga Bey.
Merhaba, teşekkür ederim davetiniz için.
E, şimdi tabii yeni bir halka arzsınız. Yeni halka arz edilen bir şirket ve e, telekomünikasyon sektöründe e, faaliyet gösteren bir şirketsiniz. E, ve halka arz büyüklüğü bir nokta otuz iki milyar T L olarak planlanıyor. E, ben ama şirketi biraz da sen, sizden dinlemek istiyorum. E, hangi kuruluşlarla birlikte çalıştığınızı, e, nasıl çalışmalar yaptığınızı, özellikle telekomünikasyon sektöründeki sizin rolünüzü sizden dinleyelim bir de.
Hı hı. Tabii. E, Odine Teknoloji iki bin yılında kurulmuş bir şirket e, ki kurulduğu tarihte e, Mecidiyeköy'de bir apartman dairesinde küçük bir işletmeydi.
Hı hı.
E, enteresan bir şekilde alışılanın aksine yurt dışında iş yaparak aslında e, faaliyete geçmiş bir şirket.
Hı hı.
İlk projesini Bahreyn'de yapmış, arkasından Ürdün'de bir küçük bir telekom operatörü kurmuş. Sonra Orta Doğu coğrafyasına yayılmış, yurt dışında iştirak ofisleri açmış. iki bin on dört, iki bin on üç on dört senesinde Türkiye'de iş yapmaya başlamış yoğunlukla. Ee, orada e, hali hazırdaki ürün portföyünü bir takım Ar-Ge yatırımlarıyla genişletip arkasından Türkiye'de efendim
Aslında yeni de bir şirket. Yani çok da eski de bir şirket değil ama on senelik şeyde tabii ki teknolojinin de yardımıyla daha da hızlı büyüdü diye anlıyorum.
e, çok hızlı büyüdü. iki bin on dört senesinde yaptığı e, Ar-Ge yatırımlarının sonunda şirketin dönüşümü ve telekom e, bulut pazarına girişiyle ve dünyadaki en büyük telekom bulutlarından bir tanesini Türkiye'de büyük bir operatör için otuz beş kırk milyon abone hizmet veren bir şebeke için gerçekleştirince eksponansiyel büyüme ve arkasından bizim büyüme yolculuğumuz ve halka, halka arz yolculuğumuz başlamış oldu.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Evet, peki şimdi tabii telekomünikasyon teknolojisi altyapısında ben e, Türkiye'yi sormak istiyorum. Şu anda Türkiye'nin yerini ve özellikle beş G teknolojisinde de Türkiye hangi aşamada? Biraz bu tarafından genel olarak sektöre bir bakalım istiyorum. Daha sonra tekrar halka arzla ilgili konuşuruz.
Tabii. E, Türkiye beş G ile ilgili hazırlıklarını hızlandırmış vaziyette. E, hatta e, şu anda e, yerli ve milli imkanlarla beş G şebekesinin kurulmasıyla alakalı olarak geçtiğimiz yıl sonunda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın inisiyatifiyle bir çalışma yapıldı ve Türkiye'de on dört tedarikçi seçildi. Türkiye'nin beş G şebekesi için ve Odine de bu tedarikçiler arasında yer aldı.
Hı hı.
iki bin yirmi altı yılında beş G şebekelerinin kurulmasına ve lisanslarının, paralel lisansların verilmesine ve şebekelerin kurulması öngörülüyor. Ee, akabinde de çok hızlı bir şekilde network'te, yani şebekelerin ayağa kaldırılması ve son kullanıcılara hizmet verilmesi noktasında bir şu anda mutabakat var sektörde.
Peki bir de tabii şirketi halka arz etme sebeplerinizi ben gördüğümde özellikle halka arz yatırımlarının nereden elde edilen gelirin nerelerde kullanılacağına baktığımda en büyük payının yurt dışı yatırımlarını ayırmayı planladığınızı görüyorum.
Evet.
İşte yüzde otuz kırkı işletme sermayesi, yüzde beş on da yeni ürün ve çözümlerin finansmanı.
Evet. Evet.
Tabii burada yurt dışı yatırımlarını ilk önce o zaman size sormak isterim.
Evet.
Siz hali hazırda hem insan kaynağı hem Ar Ge yatırımlarınızla birlikte e, pazar payını da artırmayı hedefliyorsunuz. Hali hazırda da bildiğim kadarıyla Çek Cumhuriyeti ve e, Dubai'de de başka bir açım, açılımlarınız da var.
Evet. Evet.
Başka ülkelere yatırım yapmayı düşünür müsünüz ve bu yurt dışı yatırımlarını daha geniş bir çerçevede açmak istersek ne söylersiniz?
Tabii ki şimdi Türkiye, e, Türkiye'de üç lisanslı operatör mevcut.
Hı hı.
Ama dünya genelinde lisanslı bin iki yüz elli mobil operatör var. Bu bin iki yüz elli mobil operatörün e, önümüzdeki dönemde e, şebeke transformasyon ihtiyaçları var ve telekom bulut ihtiyaçları var.
Hı hı.
Bu ihtiyaçları adreslemek üzere biz yurt dışında büyüme hedefliyoruz. Çünkü e, pazar büyüklükleri zaten ve e, şu anda araştırma raporlarının gösterdiği istatistikler bizim o yönde yatırım yapmamız noktasında bizi ikna etmiş vaziyette.
Hı hı. Hı hı.
yüzde yirmi üç nokta birlik bir bileşik büyüme oranıyla telekom bulut pazarının iki bin yirmi yedi senesinde otuz iki milyar dolara ulaşması öngörülüyor. Biz de bu, bu pazardan pay alabilmek için halihazırda rüştümüzü Türkiye'de dünyanın en büyük telekom bulutlarından bir tanesini kurmuş ve işleten bir şirket olarak dünyada rüştümüzü ispatlamak üzere zaten halka arz yolculuğuna çıktık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özgül ağırlığımızı artırıp dünyadaki pazar payımızı artırmak için de halihazırda zaten yurt dışındaki iştiraklerimize yatırım yapıp kadrolarımızı genişletip paralelinde de bir takım ortaklıklar, ortaklıklar yapmayı da önümüzdeki dönemde istiyoruz, planlıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi bir de şirketin finansallarına da sormak isterim. iki bin yirmi birde brüt kârı seksen bir milyondan iki bin yirmi ikide yüz altmış altı nokta yedi, yani yaklaşık iki katına çıkmış. iki bin yirmi üçteki finansallarını ne ölçüde beklersiniz ve iki bin yirmi dörtte tabii ki yeni halka arz edilen bir şirketiz ama şöyle bir kuş bakışı neler söylersiniz?
Tabii aslında biz iki bin yirmi üç bilançomuzla açılıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Halka arzımızı yapıyoruz. Dolayısıyla rakamları verebilirim.
Hı hı.
Aktif büyüklüğümüz iki bin yirmi üç yılı için bir nokta üç milyar Türk lirası.
Hı hı.
Şu an net nakit pozisyonumuz yine iki bin yirmi üç bilanço itibariyle.
Net nakit şu anda hali hazırda kasada.
Evet, evet üç yüz on iki milyon Türk lirası.
Hı hı.
iki bin yirmi üç hasılatımız yedi yüz yetmiş bir milyon Türk lirası.
Hı hı.
iki bin yirmi üç
iki bin yirmi ikide bu rakam üç yüz yirmi sekizmiş, yani iki katı büyüme.
üç yüz yirmi sekiz, evet. İki katına çıkarmış vaziyetteyiz. Keza aynı şekilde e, aktif büyüklüğümüzü de iki bin yirmi iki yılında yedi yüz yetmiş üç milyondan bir nokta üç milyar T L'ye yaklaşık iki katına çıkardık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
F A V Ö'müz de yüz otuz altı milyon T L'den üç yüz bir milyon T L'ye çıktı e, iki bin yirmi üç senesinde.
Hı hı. Hı hı.
Öz kaynaklarımız da iki bin yirmi iki senesi yıl sonu bilançosunda iki yüz seksen bir milyon T L iken iki bin yirmi üç yıl sonu bilançomuzda altı yüz doksan bir milyon T L oldu.
Hı hı.
Peki bu tabii hızlı bir büyüyen şirketsiniz, kendiniz söylediniz.
Evet.
Bu hızlı büyüme sürdürülebilir mi? Sektörün ve iş bağlantılarınız anlamında bunun gelecekteki e, durumunu, konumunu nasıl değerlendirirsiniz?
E, sürdürülebilir. Bizim ana şu anki iştigal alanımız, yani bizim büyü, büyümemizi, e, esasen büyümemizi sağlayan e, iş dalı, yani telekom bulut pazarı zaten yüzde yirmi üç nokta bir bileşik, e, bileşik büyüme oranıyla giden ve önümüzdeki dönemde otuz iki milyar dolara ulaşacak bir pazar.
Büyüme.
Fakat bundan bağımsız olarak sadece Türkiye'de bile e, iki bin yirmi altı senesinde planlanmakta olan beş G geçişi ve bu beş G geçişi öncesi Türkiye'deki tedarikçilerin pozisyon alması ve bu on dört tedarikçiden bir tanesinin Odine olması zaten bizim için şu anda çok büyük potansiyel. Diğer taraftan beş G tarafında yaptığımız Ar Ge çalışmaları ve bu projenin, yani Ulaştırma Bakanlığı'nın ve Türkiye'deki telekom operatörlerinin de taraf olduğu, imza attığı ve bizim taraf olduğumuz protokol gereği zaten yapmamız gereken işler var ve bu işlerin getireceği büyümeler, büyüme var öngördüğümüz. Bunun haricinde altı G şebekeleri içinde ileri Ar Ge çalışmalarını başlatmış vaziyetteyiz ve bununla ilgili şu anda planlama aşamasında yaptığımız işler var. Dolayısıyla büyümenin sürdürülebilirliği ile alakalı ben bir problem, bir engel görmüyorum.
Peki son sorum, e, tabii bulut teknolojisi deyince, telekomünikasyon deyince siz yapay zekayla da e, oldukça entegre bir alanda çalışıyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bu anlamda tabii Türk, e, tüm dünyada yapay zekanın adeta yükselişini görmüştük şu önümüzdeki iki yıl içerisinde.
Evet. Evet.
Sizin yapay zeka ile olan bağlantıları, işleriniz kapsamında neler söyleyebilirsiniz?
Ee, çok güzel bir noktaya değindiniz. Yapay zeka aslında bu işin olmazsa olmazı.
Hı hı.
Yapay zeka her ülkenin kendi bünyesinde barındırması gereken ve kendi öz imkanlarıyla aslında e, girmesi gereken bir konu. Biz e, tabii ki telekom perspektifinden buraya giriş yapacağız ve şu anda halihazırda e, önümüzdeki dönemde e, bizim de tarafı olduğumuz beş G şebekelerinin kurulumu işin e, özünde Odine'in yapmakta olduğu Ar Ge çalışmaları sonucunda ortaya çıkacak ürünün zaten hı hı. E, odağında da yapay zeka olacak. Yani yapay zeka temelli şebekelerde iş yapan teknolojilere Odine imza atacak.
Peki küresel partnerler anlamında öncelikli olduğunu düşündüğünüz bu anlamda ülkeler, şirketler, yatırımlar neler olabilir diye, diye sorayım o zaman ikinci soru olarak da.
E, tabii ki e, yurt dışı işbirliklerimiz mevcut.
Hı hı.
E, yurt dışında özellikle e, Avrupalı e, tedarikçilerle iletişim halindeyiz.
Hı hı.
Onlarla know-how transferi halindeyiz.
Hı hı.
E, ama e, işin e, daha da heyecan verici tarafı özellikle altı G, bakın beş G değil altı G tarafında e, yaptığımız ileri Ar Ge çalışmalarında e, Avrupa Birliği'nin e, taraf olduğu e, bir takım fonlar var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Celtic fonu var. Bu, e, bu fonun desteğiyle şu anda yapmak üzere olduğumuz, e, yola çıkmak üzere olduğumuz bir projemiz var.
Biliyorum. Hı hı.
TÜBİTAK da bunun bir tarafı olacak ve bunun yine aslında özünde yapay zeka olacak.
Hı hı hı.
Yapay zeka temelli altı G şebekeleri olacak.
Evet.
E, Alper Tunga Burak, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim Burcu Hanım.
Odine C E O'su Alper Tunga Burak bizimle birlikteydi efendim. Halka arza dair tüm sorularımıza içtenlikle yanıt verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz ve piyasa hattını burada sonlandırıyoruz.